İstersen yetersizse biraz daha pişsin. Yeterli. Evet, yarışmacılarımız altısı da burada. Çok hızlı isim ve memleket alıp hemen geçelim. Hoş geldin.
Eyvallah, sağ olun. Ümit Turan, Ordu.
Ümit Turan Ordulu, tehlikeli yarışmacı.
Rıdvan Çakmaz, Mardin.
Rıdvan adaşım. Hoş geldin Mardinli.
Mevlüt Taş Vanlı.
Mevlüt Vanlısın.
Evet.
Şu Vanlılar bir kazanamadı ya.
Aslan Alış, Mardin.
Aslan Mardin.
Irina, Türkmenistan.
İlyena.
Irina, Türkmenistan.
İrina. Lebap mı Daşoğuz mu?
Balkan.
Vay Balkan. İkinci gelensin Balkan'dan. Daha önce bir kişi daha gelmişti.
Nereden? Türkmenistan.
Ne? Perde mi?
Perde.
Perde.
Evet.
<laughs> Perde. Lebap mı Daşoğuz mu? Lebaplısın sen de. Evet. Bir tane telefon isteyeceğim şimdi. Süre açacağız ya. Kimden alalım? Bir tane telefon. Hanife, telefonun müsait mi? Senin telefonunu koyalım mı süre için? Niye biliyor musun? Şimdi biri kaybetse öbürlerini beklemeden gitmek ister. Heh, sen koy şöyle.
Sürekli açık kalıyor mu?
O sürekli açık kalacak. Hazır mısınız? 3, 2, 1, süre başlasın. Tamam. Haydi bakalım. Arkadaşlar. Ola ola ola. Düşüyorduk az kalsın. Mardin var, Türkmenistan var, Van var, Ordu var. Hepsi tehlikeli, hepsi. Vanlılar ve Mardinlilerden daha önce kazanan yok. Arkadaşlar ama Türkmenistanlı kazanan var. Ordulu da kazanan var. Hadi afiyet olsun hepinize. Vay maşallah size. Vay size maşallah. Lütfen yayını paylaşmayı, ekrana çift tıklamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Lütfen yayını paylaşalım, ekrana çift tıklayalım hep beraber. Hadi, haydi, haydi. Yarışmama Şampiyonlar Ligi gibi yarışma. Görüyorsunuz ortamı. Şampiyonlar Ligi gibi ortam. Kim nasıl gidiyor, hızlı mı gidiyor, yavaş mı gidiyor? Şöyle etraflarından dolanalım. Geç geç. Bravo size, bravo, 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 bravo. Çok sakin yiyorsun. Ama yutuyorsun ha, görüyorum. Mardinliler. Ordululardan hep korkuyoruz abi bu yarışmada. Bu yarışmada Karadeniz bölgesinden katılan yarışmacılar genelde başarılı. Ordulu Fedai abi kazanmıştı. Bilmiyorum izledin mi? Kartal'dan geldi.
İki günde bir Oflu amcayı izliyorum ben. O burada oturuyordu galiba.
Aynen. Oo, onun yerine oturdun sen.
O yüzden oturdum zaten.
Ha, keramet koltukta değil ama haberin olsun. <laughs> Nasıl abi tadı? Senden başlayalım.
Güzel, fena değil.
Tamam, devam. Beğendik mi? Mardinli.
Çok güzel bir.
Beğendin mi? İlk defa yiyen var mı bu arada?
İkinci.
Sen ikinci. İlk sayılır abi. Sen ilk defa yiyorsun. Sizler arkadaşlar ilk defa yiyen var mı masada? Daha önce hepiniz mi? Vay arkadaş, herkes ilk defa yiyor.
Daha önce yedim ben.
Ha sen yedin. Ha tamam.
Ben de yedim.
İrina da yemiş. Nasıl, beğendik mi tadını? İrina.
Güzel.
Güzel mi? Hadi afiyet olsun.
Müsait değilim şu an.
<laughs> Mardinli. Götürüyorsun. Sevmişsin belli. Lebaplı. Güzel mi? Arkadaşlar bizleri takip etmeyenler de lütfen takip etmeyi unutmasınlar. Evet. Bir bakalım şöyle bir kime pişirelim. Oo İrina. Mardinli. Kaçar tane istiyorsunuz siz bir sonrakini? Bir sonrakini kaçar tane istersin? 5. İrina?
Benimki aynı.
10 mu gelsin sana gene? Tamam. İkisi atılsın. Buralar hızlı gitmiş çünkü. Buralar gelsin. 10 artı 5. Evet, 15 tane. 15 tane gelsin. Diğerleri daha devam ediyor. Azalınca sizlere de soracağım abi kaç istersiniz diye. Hepsi kazanırsa işte biz o gün tükeneceğiz.
Lütfen kapatırsınız kafamızda.
Yeterli mi?
Kaç yapıyor? 42 bin lira yapıyor değil mi? <laughs> Arkadaşı dışarıya. <laughs> Çardak Live hesabımızı takip edin. Bakın ben bugün hatta 2 gündür şu TikTok hesabımızda 300 kişiyle 400 kişiyle yarışma yaptım. Niye biliyor musunuz? Yani birileri bizi spama düşürmüş büyük ihtimalle, şikayet etmiş. Anlamsız olunca, gereksiz bir şikayet olunca da büyük ihtimalle geri geldik. O yüzden ben artık bu riski almamak için de yedek bir hesap açtım arkadaşlar. Çardak Live hesabımız var ya, o da bizim yedek hesabımız. Çardak Live hesabımızı lütfen takip edin. Bak şu an sabitlenen yorumda yukarıda. Bizi bu hesaptan da takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü burada yaşadığımız sorunlarda hesapları, canlı yayınları diğer hesaptan açacağız. Bravo. Bravo sizlere. Bu masadan bir şampiyon çıkar, ben size söyleyeyim. Bu masadan bir tane var. Ben gözüme kestirdim bir tane. Kim söylemem. En son bakacağız.
Evet, sizlere şimdi soruyorum, bir sonrakiler nasıl olsun? 5 mi 10 mu?
Bir tık daha bir pişsin abi.
Tamam, 5 mi 10 mu?
Abi bir yaklaşayım da. Söylemem mi lazım şimdi?
Anca pişer ya, pişme süresi var.
10 abi 10.
10, 5, 5.
5.
Sana da birazdan soruyorum tekrar. 20 tane, 10 tanesi bir tık daha normal pişsin. Bir tık daha pişkin olsun. 10 tanesi. Vay be. 6 kişi 2 kere daha aldık yarışmada daha önce. Abi o kadar yazıyorum, neden okumuyorsun? Furkan, yani şu an sence nasıl okuyabilirim Allah aşkına? 6 tane yarışmacı var. Cağlarını kontrol ediyorum. Bir taraftan yorumları kontrol ediyorum. Bir taraftan telefonları kontrol ediyorum. Nasıl yapayım? Hak verdin mi şimdi bana? Mardinlilerden biri gelsin artık ya. Öyle değil mi? Biraz da bu açıdan devam edelim ha. Vanlı. Neresi Van'ın?
Erciş.
Erciş'tesin. Otlu peynir var mı yanında? <laughs> Otlu peynir almadan gezmiyorsunuz siz. <laughs> Van'da yurtta, ilk üniversitenin ilk senesi yurtta kalmıştım. Vanlı bir arkadaşım vardı. Benle dalga geçerdi. Ben çok su içiyorum. Ben her gece 1,5 litre su alırdım, odaya çıkardım, onu bitirirdim. Tamam mı? Artık her gece ama standart. Ya bir de aksanlı konuşuyor şimdi. Ya sen insan mısın diyor ya. Sen bizim köydeki inekten daha çok su içiyorsun diyor. <laughs> Bayağıdır da muhabbetimiz yok. İnşallah iyidir. Hali vakti yerindedir. O hangisi?
Abi 10 bir de 5 var.
10 buraya, 5 buraya. 5 buraya.
Tamam abi.
Getir, doyuralım. Cildiniz o yüzden parlak ve güzel. Evet. Çünkü çok cağ kebap yiyorum. Siz de cağ kebapı yiyin. Sizin de cildiniz böyle güzel ve parlak olsun. Bak mis gibi. 5 tane istedik ona. Pişiyor. Evet. Lebap. 5 mi 10 mu? Henüz değil mi? Tamam. Henüz değil dedi.
Of. Açım galiba yazmış. <laughs> Gizem. Bak direkt bana mesaj at. Unutmadan. Ben unutuyorum çünkü. Direkt adres bilgini falan gönder. TikTok'tan mesaj atabiliyorsun bana.
Abi şöyle onu vereyim ben. Diğeri çıkıyor.
10 buraya, Ordulu'ya. İyi pişmiş olan değil mi o?
Evet abi.
Tamam.
Birini
Aynen, birini en üste koy. Ha, tabağı direkt değiştir. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi gibi ortam. Mehmet eyvallah Mehmet. Ordu merkezden selam hemşerime yazmış biri. Ordu'nun neresi abi senin? Akkuş mu? Çarşamba mı? Neresi? Sen söyle ya. Ya desene. <laughs> Sen konuşma, boş ver. Sen bayağı şeysin. Konsantresin. Bozmayalım senin konsantrasyonunu. Cağ yetişmeyen henüz yok. Güzel. Sizinkiler de pişiyor şu an zaten ocakta. Ama lebaplı henüz pişirin demedi. Anca pişer gelir ha. Arkadaşlar Çardak Live diğer hesabım. Canlı yayınlarımı oradan yapabilirim. Bilginiz olsun. Mesela 2 gündür buradaki TikTok hesabımızda bir sıkıntı vardı. Saldırı altındaydık belki de spam yediğimiz için. Yayınlarımız 300-400 kişinin üstüne çıkmıyordu. Ben de o yüzden yedek hesap açtım bir tane kendime. O da Çardak Live olan yedek hesabım. Bizleri lütfen oradan takip edin. Çardak Live hesabımızı takip edin. Sabitleyelim gene yorumların en başına lütfen. O hesabı takip edin. Orada da yayınlarımız olacak. Burada sorun yaşadığımız zamanlar Çardak Live hesabından canlı yayınlara devam edeceğiz. 28 tane şampiyonumuz var. Hepsini izleyenler var mı şampiyonları? İzlemeyen var mı hiç kazanan kimseyi bu masada? Herkes izlemiştir elbette. Değil mi? 5-5 vereceğiz onları. 28 şampiyon var. 8 kadın, 20 tane erkek. 8 kadın, 20 tane erkek. 5-5 değil mi? Tamam, süper. Aşırı organizeyiz. Ocak teşekkür ediyoruz. Cağ Ocağı'na teşekkür ediyoruz. Aşırı organize geldi her şey.
İçecek alabiliyor muyum?
Ne istersin abi? Ayran mı? Bir ayran daha gelsin. Bir ayran daha istiyoruz.
Kaçtı mı?
Sanki 9. kadın şampiyonumuz Irina olacakmış gibi. Ne diyorsunuz? Irina çok güzel gidiyorsun.
İnşallah.
Hadi bozma temponu. Daşoğuzlu kazandı, Balkanlı neden kazanmasın? Öyle değil mi? Bugünün herhalde 10. yayınındayım arkadaşlar. Cumartesi böyle olduysa pazar günü benim artık noktaları siz doldurun. Cumartesi böyleyse pazar günü kim bilir nedir? Mardinli bir tane yarışmacı vardı. Hiç unutmuyorum. Getirdiler. Dediler ki ayran buraya. Mardinli yarışmacıyı getirdi arkadaşlar. Abi bu bölüm sonu canavarı, bu böyle yer, bu şöyle yer. Ama öyle övdüler, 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 övdüler. Sonra adam 13'teyken yiyordu. Kalktı masadan. Yok ya ben ya yemeyeceğim ya dedi. Hiçbir şey yokmuş gibi. Kalktı gitti. Herkes peşinden bakıyor. <laughs> Yarışmaya katılmak isteyenler bakın arka tarafta WhatsApp numaramız var.
Pişmemiş bu ya.
WhatsApp başvuru hattımızı ekran görüntüsü alın. Bizlere bu numaradan yazarak randevu alıp sizler de yarışmacı olabiliyorsunuz. Veya Instagram Çardak Cağ Kebap adresinden mesaj atarak randevu alıp sizler de yarışmacı olabiliyorsunuz. 18-60 yaş aralığındaki herkes bu yarışmaya katılabiliyor. Türkiye'deki en az yediğiniz yarışma. Onu da söyleyeyim. Türkiye'deki en az yediğiniz yarışma. Bu yarışmada toplam bak salatası, lavaşı, salatası lavaşıyla birlikte bir erkek yarışmacı 2 kilo 100 gram falan ürün tüketiyor. Ortalama. Ortalama çünkü bazen 100 gram etlerden ötürü pişmesine göre değişebilir. 200 gram da değişebilir. Kadın yarışmacılarda 1 kilo 800 gram ürün tüketiyor toplam. Ya Türkiye'deki en az yediğiniz ve ödülü bence kilosuna göre bakılırsa en güzel olan yarışmadayız. Yani kimse 2 kiloya 7000 TL vermez arkadaşlar, söyleyeyim. Kimse 2 kiloya 7000 TL vermez. Lebaplı henüz istemedi cağları. İstemeyeceğim mi? Yoksa sonra mı karar vereceğim? Tepki yok. Hiç tepki yok.
Ben de 10 tane söylediğime pişman gibi bir şeyim şu an yani.
Arkadaşlar yarışma bitince kapatacağız. Yani gelmeseniz daha iyi olur. Yarışma bitince kapatacağız çünkü geldiğiniz zaman aç kalabilirsiniz. O yüzden bilginiz olsun. Beylikdüzü'nde inşallah açmayı düşünüyoruz bir yer ya. Kısmet. Şu an tek şubeyiz. Ya İstanbul'da bir ortak olacaktık biriyle, öyle söyleyeyim. Bir ortaklığımız olacaktı. Sonra şey yapmadık, çok yanaşamadık arkadaşlar. Yani biz orada şube açarken düzgün kişiyle bu işi yapmamız gerekiyor ki. İsmimizle gideceğiz. Yani kaliteli olması lazım, güzel olması lazım. Güzel olmayacaksa hiç olmasın. Bizleri takip etmeyenler bakın şuradan takip etmeyi unutmayın lütfen. Takip et butonumuza çökelim hep birlikte. Daha dakika kaç biliyor musunuz? 15. 35 dakikanız daha var arkadaşlar. Rahat rahat devam edin. Çardak Live hesabımız yukarıda görüyorsunuz. Lütfen takip edin. Çardak Live yedek hesabım benim arkadaşlar. Şu an sabitlendi yukarıda. Oradan yayınlar açacağız.
Bizi neydi? 20 saniye yerim. Deme. Özüm zorlan kadar. Ben bırakıyorum.
Perde? Perde o kadar net gittin ki. Direkt 10 tane de bırakacağım diye.
Yok, ben kendim zorlarsam 20 tane yerim ama ondan fazla gitmez.
Sonrası gitmez mi diyorsun? Evet, adaya veda eden ilk isim Perde oluyor. Perde, ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz sana. Teşekkür ediyoruz. Perde bıraktı arkadaşlar. Hanife, şu en baştaki burayı toplayabiliriz. Burayı toplayabiliriz artık. Perde bıraktı. Çay içiyor musun? Sayende rüyamda bile et görüyorum. Doğrudur.
Ben de sayende et yedim ilk defa.
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Espri yaptım tabii.
Ha tamam.
O kadar espritüel bir insansın ki.
Yok. Abi yok, teşekkür ederim.
Canım.
Neşeli olsun diye burada ya. Kalabalığız ya bir de.
Abi bunları paket mi yapıyoruz? Ben bırakıyorum. Beni kesti.
Kaç tane yedin ki abi?
Allah bilmiyorum ki.
Bakalım. 3, 6, 9, 11 tane.
İade yok herhalde.
Yok, iade olur mu hiç? <laughs> Hiç iade olur mu ya?
<laughs>
10. 10 tane. Kesin bilgi mi abi?
Kes abi.
Evet. Ordulu yarışmacımız da bırakıyor. Ordulu yarışmacımız da bırakıyor. Görkem şunları bir paket yapar mısın?
Yoksa rahatsızlanacağım ben.
Bunları bir paket yapıver. Abi ayağına sağlık. Dur Görkem oradan çekil, kameranın önündesin. Elini alsana.
Ben geçeyim
Al al, elini uzat al ya. <laughs> Kameranın önünü kapatma kardeşim. Dükkanın önünü kapatıyorsun. Abi ayağına sağlık.
Eyvallah, kolay.
Afiyet olsun. Çay içiyorsan arkadaşlar bir çay ikram etsin.
Gerek yok.
Evet. Adaya veda eden ikinci yarışmacımız Ordulu oluyor.
Ben de bıraktım.
Yaprak dökümü.
Ben de bıraktım, daha yiyemem.
Allah Allah.
Çok ağır ya.
Öyle bir bakıyorsun ki bana, sen de sanki ben de bırakacağım der gibi.
Çok ağır. Çok zor geldi.
Daha bir şey yemediniz ha. Daha hiçbir şey yemediniz.
Biz de yazana ya, bu kayıt kalkıyorsun olur mu?
Daha hiçbir şey yemediniz.
Dakikada bir tane yeseniz tamam. Yavaş yavaş dakikada bir tane yiyin.
Balkan?
İptal.
Kesin mi? Bir garip. Kimse şu an masada, arkadaşlar masada 4 kişi var. Dördü de birbirine bakıyor. Kimse yemiyor. <laughs> Masada hiç yiyen yok.
Çok pahalı ya.
Hepinizin aynı mı durum?
Aynen.
Sanki
Gitmez.
Gitmez, zorlamaya gerek yok.
Allah Allah.
Çok ağır. Çok güzel, çok lezzetli ama.
Bak 28 kişi kazandı. Hanife gel gel. Sana iş çıktı. <laughs> 20. Onunki Görkem paket yapıyor. 20. 20. 2 tane ayran. 2 ayran 20 cağ. Sen kesin mi? Mardinli.
Kesin abi.
Şimdi Mardinli'yi bir cağla sen, paketle sen cağlarını. <laughs> Önce.
İnşallah kimse yemedi ya.
Ne güzel yiyordun.
Yiyordum ama çok şey o ağır.
Allah Allah.
Abi ne oldu, sen yiyordun. Bu 50 tane yiyecek sözde.
Vanlı mı?
Evet, 50 tane yiyeceğim de geldi buraya.
50 tane. Hey maşallah. Sen sponsor musun? Ya. Eyvah eyvah. Daha bırakmadı o. O daha bırakmadı. Mardinli? Sen de mi? Senin kesin mi?
Kesin.
Aa. Siz şey mi? Tribün müydü? Ha siz tribündünüz. Keyifli miydi izlemesi?
Kimse
O 25 dakikada yiyen dayı gibisi yok ya.
Alpon Başar'da
Vallahi yok. Toplam 28 kişi kazandı yarışmayı bugüne kadar. Ahmet Bey, zengin kalkışı yaptılar Allah aşkına. <laughs> Zengin kalkışı. Arkadaşlar bütün masa aynı anda bırakıyor. İnanamıyorum gerçekten. Evet, maalesef bitti. Hepsi bitti.
Şunu paket
Aha, tek tek yapsın, karışmasın arkadaş. Ahmet Bey, gel gel.
Hepsi mi bıraktı?
Hepsi <laughs> hangisini paket yapacağım diye şaşırdı şu an kız.
Bana paket yapar.
Bak o 3 tane Vanlı'nın, bu Mardinli senin.
Bu kadının
Ahmet abi bu da kadın yarışmacının. Paket paket. Ama şey olmaz, bu ziyan olacak. Eve götür, dondurucuya koy. 10 gün sonra çıkar ısıt ye. Yok yok, pişmiş ya. Bak dondurucuya koy, eve götür. Isıtıp yersin.
Kaç? 20 mi?
20. Melih şunu da sen bir paket yapıp ablana ver.
Evet, başka?
15. Değil mi? 15'ti senin. Diğerleri de aynı. 15. Ahmet abi.
Başka kim var?
Ahmet abi. Diğerleri de 15. Aa. Şimdi bu yayında şurada güleceğim. YouTube'daki arkadaşlar da bunu izlesin. Sizler kazanamayınca bizler gerçekten üzülüyoruz. Yani gerçekten üzülüyoruz. Üzüleceğiz şimdi. Hiç öpmüyorum canım. Hiç öpmüyorum kuzum. Çünkü gene ben kazandım. <laughs> Maalesef. Ay ne masaydı be. Ay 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 ay. Ne masaydı be arkadaşlar. Evet, kapatma saatimiz geldi. Kapatıyoruz arkadaşlar. Bu artık günün son yayınıydı. Artık toplanıp kapatmaya geçiyoruz. Toplanıp kapatmaya geçiyoruz. Şöyle oturacağım ya. Yoruldum ya. Oy. Evet sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada bizleri takip etmeyenler lütfen takip etmeyi unutmasınlar. Bizleri takip etmeyenler lütfen takip etmeyi unutmasınlar. Gizem, mesaj attın mı? Bugün günlerden ne? Cumartesi. Pazartesi gönderirim kargona. Kargoyla göndereyim sana pazartesi. Canlı Erdoğan düzelmiş gibi baksana, 2300 kişi var yayında. Bu çok enteresan bir şekilde bugün 300 ve 400 kişilik yayınları zor yapabildim, biliyor musunuz? Öyleydi. Evet, Instagram'daki arkadaşlar hoşça kalın. TikTok'ta ufak bir sohbet yapıp yayını sonlandıracağım zaten. Yarın görüşürüz. Yarın 12.01 gibi başlayacak yayınlarımız. Instagram'daki arkadaşlar hoşça kalın.
Uf. Sabah yayınlar çok yok. Cumartesiyle alakası yok. Hesabıma hediye bile atamıyordu insanlar. Veya ekrana beğeni bile attırtmıyordu TikTok. Yani galiba TikTok'ta kaynaklı bir şeydi. Benim hesabımda kaynaklı olduğunu düşünüp ben de spam yediğimizi düşünüp yedek hesap bile açtım. Çardak Live yedek hesabımız. Bir daha sabitleyelim mi? Hatun yayındaysan, yengeniz yayında zaten. Hatun sen yaz, ben sabitleyeyim. Yarın açık mısınız diyorlar Hanife.
Yarın açığız, açığız.
Açığız, açığız.
Açığız.
Her zaman açığız biz.
7/24.
Bu izlenme dış güçlerin oyunu. Tamamen dış güçlerden. Bütün Türkiye'ye pişmiş dondurulmuş gönderiyoruz. Mesela pazartesi İngiliz'eme göndereceğiz. Afiyetle yesin, canı çekti o kadar. Ha, tamam, daha uğraşma o zaman ya. Bu arada yedek hesabımız arkadaşlar, yedek hesabımız şeyde.
TikTok.
Profilimde bir video paylaştım. Orada sabitledim, yorumda var. Profilimde paylaştığım videoda. Bu kadar. Arkadaşlar artık kapatıyorum. Saat 1'den beri aralıksız konuşuyorum bugün. Saat 1'den beri aralıksız yayındayım. Artık bu da bir boğaz, bu da bir
Mide.
ciğer, ciğer ne midesi. Abi rüyanda da konuşuyor musun yazmışlar. <laughs> Yok. Yani yengeniz konuşuyorsun diyor ama söylemiyor ne konuştuğumu. Gizem çek bir zahmet videoda artık. Bekleriz yani. Evet, yayını sonlandırıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün bizleri izlediğiniz, bizlere destek olduğunuz ve bizlerle beraber bu saate kadar takıldığınız için. Hoşçakalın arkadaşlar. Yarın 12.01 gibi başlayacağız. Gece gene 11'e kadar devam eder yayınlar. Değil mi? Yarın çok yoğundur. Bugün arayan da çok olmuştur yarın için.
Doğru.
Bu kadar.
Yine bu saatlerde.
Hoşçakalın. Hepinize iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Oh. Ne yaptım lan ben? O nasıl bir hareketti? Hayır. Hayır, bu sefer el yapıyorum. Alnıma koyup vurmam lazım. Burnuma koyarken de. <laughs> Bir garip ya. Tabi 11 saattir konuşunca aklı melakeleriniz pek yerinizde kalmıyor arkadaşlar. <laughs> Hoşçakalın. Takip etmeyenler takibi lütfen unutmasınlar. Yarın görüşmek üzere. Yarın 12.01 gibi yayınlarda karşınızda olacağız tekrardan. Güle güle. Teşekkür ediyoruz hepinize bizleri izlediğiniz için.